Selamünaleyküm arkadaşlar. Direkleri dikmeye başladık. Direkler gördüğünüz gibi kalem gibi gidiyor. Direklerin de dikimi başladı. Bahçe duvarımız çekiliyor. Direkler geldi. Traktörde. Bir kısmı da böyle. Onu onlar düzeltir. Teli de çekecekler. Telimiz de orada hazır. Haydi bismillah dedik, başladılar. Bugün biteceğini söyledi. Bugün biter inşallah. Direklerimiz dikildi. Dipleri betonlandı. Teller çekiliyor. Güzel oluyor. Sonunda betonun içine şey yaptık. Direkleri çektik. Bayantalar atılmış. Gördüğünüz gibi direkler çekildi. Şimdi yemeklerini yiyorlar. Yemeklerini yesinler. Telleri çekecekler. Çok da güzel oldu. Ellerine sağlık. Taban betondan da attılar. Şunu şöyle yapalım. Bu da sarımsak. Oluyor oluyor. Nasıl, hoşuna gitti mi?
Güzel oluyor, güzel.
İyi, tamam. Ha, telleri yüklediler.
Tellerimizi götürüyorlar arkadaşlar.
Burayı nasıl yapacağız abiciğim?
Niye abiciğim?
Burayı.
Biz oradan giriyoruz ya, illa yatıracak. Bir de tel de var. Dondu mu hiçbir şey olmaz ama.
Bu elemanlar Geyve'nin en hızlı elemanlarından bir tanesi.
Evet. Teşekkür ederiz abi.
Bir günde 200 metrelik bir yeri direkleri diker, kuyularını kazar, direklerini <laughs> diker, telini çeker, teslim eder giderler. Rıdvan kardeşimiz çok hızlı biridir. Çok hızlıdır. Özkanlar Tel. Mutlaka uğrayın. İki kişilik bir ekip. Hah. Gerçekten 10 numara 5 yıldız.
Son yerdeler.
Son yerdeler. Bak teller traktörleriyle geliyorlar. Direkleri dikiyorlar. Diplerine betonunu atıyorlar. Teli çekiyorlar. Evet. Çok güzel oluyor hatun.
Ellerine sağlık. Çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, telimiz bitmiştir. Bakın şöyle gün batımına doğru çekelim. Emeği geçen, vesile olan her kim varsa Rabbim bin kere razı olsun. Allah işini gücünü rast getirsin. Cenab-ı Allah hakkında hayırlı eylesin. Onu her türlü tehlikelerden muhafaza eylesin. Arkadaşlar, telimiz tamamlandı. Dibinin betonları falan atıldı. Şöyle yapalım. Bugün güzel bir gün oldu. Deryam da çok beğendi. Deryamın sevinci dünyalara değerdi yani. Biraz fırtına, biraz rüzgar var. Hava gayet güzel. Ah. Allah razı olsun. Allah ne isteği varsa Cenab-ı Allah tez zamanda kabul eylesin. Vesile olanlardan, emeği geçenlerden gerçekten güzel oldu arkadaşlar. 2 metre arayla tel gergi de güzel olmuş. Ellerine sağlık. Bakın böyle fayantasını attılar. Taban betonunu attılar. Gerçekten şimdi bir bahçe oldu burası. Bu dışarısı da üzüm bahçesi. Burası da bizim bahçe. Güzel oldu, güzel. Ellerine sağlık. Allah razı olsun. Heh. 2 metre yüksekliğinde. Bakayım. Ben bir 70-30 santimde burası. <laughs> 2 metre. Gerçekten güzel oldu. Şahane oldu.
Artık tilkiye bile atlayamaz. Evet arkadaşlar. Bunu da buraya bağlamışlar. Ki bir şey geçmesin diye. Güzel olmuş. Ellerine sağlık. Allah razı olsun. Emeği geçenlere, emeği geçenlere, her kim, her nerede bizim ihtiyacımıza karşılık veren her kimse Cenab-ı Allah haklarını hayırlı eylesin. Hatunum da sevindi. Çok güzel olmuş. Hatunum daha yeni gelecek bu tarafa, bir soralım bakalım. Hanım, beğendin mi hayatım? Beğendin mi oğlum?
Çok güzel oldu.
Öyle mi?
Hı hı. Tam eve benzedi şimdi.
Güle güle. Gerçekten ha?
Hı hı.
Evet aynen.
Allah razı olsun.
Şöyle bakalım da. Bak bunu da buradan bağladılar. O tarafa geçiş de yok. 4 tane direk artmış, onu da bıraktılar. Hayırlı uğurlu olsun hanım. Ağız tadıyla oturmak nasip etsin hep bu bahçende.
Amin. Hep beraber.
Kavunları dikiyorum şu anda. Kavunlar bitti galiba. Hatun. Kavunları diktim de. Vallahi Yusuf kardeşim, 15-20 gün sonra gel çapa yapalım. Çapayı seveceğini söylemiştin. Vallahi gördüğün gibi buralara şey dikeceğiz. Karpuz, kavun, ne olursa olsun işte. Allah ne verdiyse. Burası 1, 2, şurası 3. Burada kaç tane var? 2. Burada kaç tane var? 2. Sen de burada dur. Sen burada dur. Tamam dostum. Seni buraya koyalım. Tamam mı? Tamam. Seni buraya koyalım.
Al bakalım. Hıyar hıyar. Aa, hıyara. Öyle. Tamam mı? Şöyle bir yapalım. Bu hıyar bir. Hıyarı aralıklı yapıyoruz ki. Ha, damlamanın altında işte. Bazıları da küçük küçük kanal açıyor arkadaşlar. Öyle yapıyor. Ben öyle yapmayı sevmiyorum çünkü aşırı su verirsek o zaman da hem salatalıkların kökleri çürür hem de ot fazla olur. 2 saat ot çapalamasına uğraştırmasın beni. Böyle. Tamam. Damlama bağlıyorum. Arasına da çapama suyuna gideyim aralarına. Oluyor işte. Bu sene de her sene böyle yap. İlk sene kanal yapmıştım. Bu sene damlama. Ondan sonra damlamaya devam. Arkadaşlar damlama iyidir. Damlamayı tavsiye ederim. Şunun kolay çok olmasını da engeller. Damlama daha iyidir. Damla damla sulanır. Daha güzel olur. Böyle aralıkla ekeriz. İnşallah en geç bir ay içinde Allah nasip ederse arkadaşlar hıyar yemeye başlarız. Cenab-ı Allah nasip ederse. İnşallah nasip eder. Şunu alalım. İyi, bir tanesini doldurdum. Daha da var. Ya bu sene salatalığı bol ekiyorum. Kavunu, karpuzu bol ekeceğim inşallah. Misafirlerimiz de gelir. Canları sağ olsun ya, gelsinler yeter. Taş ne işin var senin burada? Gel orada dur. Ayıp ayıp. Tarlada taş mı temizleyen, sen mi temizleyen? Heh. Bu da tamam. Arkadaşlar şimdi 3 tane var burada, bakalım. Burada ne var? Yok. Burada bir şey var bakalım. Neymiş? Burada çiçek çıktı. Ha.
Allah kavuğuna da benziyor, hıyara da benziyor. Arkadaş, karışık da ekebilirim yani. Belli olmaz. Benim sağım solum hiç belli olmaz yani. Diz kapağım da çürüdü ya. Vallahi ha. Diz kapağıma toprak sert ya biraz. Tamam mı? Bunu da şuraya dikek. Vallahi bak. Ha. Ha bir tane şey buldum bak. Körtüpe. Körtüpe damlamanın şeyine takacağım. Burası tamam. Arkadaşlar şimdi hıyarları diktik. Hıyar, hıyar oğlu hıyar. Aha burada ek var. Eki de alalım. Poşetleri alalım. Poşetlere karpuz yapacak. <coughs> Karpuzun çimlemesini kendim yapacağım. Vallahi. Ziraattan alayım. Ziraat da aynı. Hepsi de aynı ya. Fark eden bir şey yok. Ha ziraattan almışsın. Ha kendin yapmışsın. Fark eden ne? Adı ziraat. Neymiş? Ziraat daha güzel olurmuş. Vallahi geçen sene ben kendim yaptım. Çimlemesini. Ziraatından da daha güzel oldu. Bak böyle yaptık. Şimdi Hatun. Ya hatun. Vallahi ayıp ediyorsun ha. Gel sen yardım etsen ne olmaz mı yani? Buyur. Kız da değil. Bunlar göbek koyak kaybolmaz. Hatun. O hıyarlar nereye diken? Buraya mı böyle? Olur. Buraya dikelim. Ha bir tane ot var şimdi. Kız bu kavuna benziyor kız. Kız anam. Neyse. Neyse ne ya. Dikek gitsin ya. Ha kavun ha hıyar. İkisi de meyve, ikisi de şey. Bize hepsi de meyve. Öyle değil mi lan? Benim canım uç. Arkadaşlar. Hatun iyi bir çocuk, kadın çocuktur. Çocukluğunu bilmem ama. Küçüklüğünü de bilmem. Anasını da çok sevmezdim ama. Şimdi anasını da seviyorum artık. Çünkü kaynanamız sonuçta. Sonuçta kaynana. Ne demiş atalar? Kaynana kaynana demeli. Kaynana kadar atmalı. Evet. <laughs> Yok la yok. O da anne yarısıdır, fark etmez. Kızını almış, kızına bakıyor bak. Kızı efendi, tatlı, düzgün.
Gördün mü? Bak böyle. Ha. Hüseyin. Kavunun ikisi de aynı ya şeyleri. Modeller, yapraklar aynı. Nasıl bir modelse. Model değişikliği yapmışlar bunlar. Aslında kavun demeli ki ben sarıyım. Hıyar demeli ki ben yeşilim. Oo yanamı. Ay. Allah'a. Hatun be. Çamurla oynaması çok güzel oluyor biliyor musun böyle? Çamur alıyorsun tamam mı böyle? Çamur iyi bir şeydir tamam mı? Çamur insanın gücünü artırır. Çamura illaki girmen lazım. Çamur iyidir. Vallahi böyle çamurla oynayacaksın. Spor yapacaksın. Parmakları spor yaptıracaksın. Aa buldum Derya. Kız çamur vereyim. Parmaklarını sık bunu. <laughs> Şimdi <laughs> tamam mı, söz mü? Vallahi güzel oluyor kız böyle. Çok güzel spor oluyor ha. Ya eline çamur değsin çamur. Hep hanım hanım gezme yani. Ya hıyarı. Erkek de karpuz da erkek mübarek. Oo yanamadım hanım. Bak hıyar. Ay. Tamam mı? Aha. Aha senden gayrı bu yoktur bu telaş ey yalan dünya.
Allah ömür verdiyse çalışacağız abi. Cenab-ı Allah bunu çift dikeceğim. Bir tane vurabilir. Yok. Tamam. Eyvallah dostum benim. Heh. Allah hatun. Karpuza dikseydim aslında karpuza çok oldu ya. Hadi gel köyümüze geri kaçalım. Arkadaş. Vallahi var ya. Köye gelin. Köyde var ya yaşam güzel. İş çok. Aş çok. Aç susuz kalmazsın. Vallahi bak. Gidin köyünüzde yaşayın ya. Allah'ın ne var İstanbul'da arkadaş? Ne var? Ne var? Ne yok? Hep İstanbul, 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 İstanbul. Nedir bu ya? Koşuyorlar İstanbul'a. Neymiş? Taşı toprağı altınmış. Kafanız olsa taşı toprağı altın olan köyde. Allah'a bak. Taş toprak altın köy. Altından ne işiniz var? Gümüşüyle ne işiniz var dostum ya? Bu biraz şey gibi. Bunu buraya dikelim. Tamam mı? Bunu da buraya dikelim. Tamamdır. Ya bu şey yaptım. Hiçbiri de olmadı ya. Boş ver ya. Bunlar lahana, kara lahana. Bunları yarın başka yere dikeceğim. Bak ayçiçeği var burada arkadaşlar. Tamam mı? Ha bak burada biberlerim var, benim biberlerim. Burada büyüyor. Biraz daha güçlensin de alayım bunları. Diken de var tabi de. Bak gül. Arkadaş. Bu gülüm benim gülüm. Derya'nın gülü. Bak bu. Bu benim gülüm. Aha bu Derya'nın gülü. Bu da gördüğünüz gibi yaban mersini. Bak meyvesi var. Bu sene meyvesini yiyeceğiz inşallah. Bak meyvesi var yaban mersini. Çay çay diyor. Derya'nın çay çay diyor. Bak güle bak güle güle. Gel vatandaş güle bak. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Selamun aleyküm.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Akşamınız hayırlı olsun.
Evet.
Güzel bir hafta sonu diliyoruz size.
Çok güzel bir gün.
Evet. Şimdi diyecekler ki bunlar hep aynı kazağı giyiyor.
Hep çalıştığı için ya.
Biz çok mutluyuz.
Bana tişört aldığı zaman giymedim mi? <laughs>
Abo. Şimdi tellerimiz çekildi elhamdülillah. Bir o eksiğimiz vardı. Çoğu tamamlandıydı. Bu da tamamlandı çok şükür.
Allah en kısa zamanda bayrama kadar burada kalabalığı falan kaldıracağım komple.
Bir tek kümesin işi kaldı. Bir de mutfak dolabı istiyordum aslında. Onun acelesi yok zaten. Bu çok güzel buralar.
Evet.
Dört dörtlük oldu elhamdülillah.
Siz nasılsınız, iyi misiniz? Halınız, keyfiniz? Kesin iyisiniz, iyisiniz. Ona da şükrolun.
İyi olun inşallah.
Ona da şükredin.
Her zaman şükredecek bir şey var.
Var var, çok şükür var. Allah'ın rahmeti, bereketi, nuru, huzuru eviniz olsun inşallah. Cenab-ı Allah sizleri her türlü tehlikelerden muhafaza eylesin.
Amin. Amin.
Cenab-ı Allah hakkınızı hayırlı eylesin. Sizi doğru yoldan şaşırtmasın.
Amin.
Dert verip derman aratmasın. Rabbim hastalarımıza Şafi ismine şifa nasip eylesin.
Amin.
Cenab-ı Allah hakkınızı hayırlı eylesin. Ne derdiniz, ne sıkıntınız varsa tez zamanda kabul eylesin, makbul eylesin. Rabbim sizi her türlü tehlikelerden muhafaza eylesin.
Rabbim bizi doğru yoldan ayırmasın.
Bizi namazdan, Kur'an'dan ayırmasın Rabbil Alemin.
Dünyaya daldırmasın.
Dünya zevkini alarak ahiret unutturmasın.
Amin.
Borçlu kardeşlerimiz var, tez zamanda borçlarını ödemeyi nasip eylesin. Cenab-ı Allah faize düşürmesin. Şeytanın şerrinden uzak eylesin. Nefsimizin şerrinden muhafaza eylesin.
Amin.
Kibirden, dedikodudan, yalandan muhafaza eylesin.
Amin.
Cenab-ı Allah ölmüşlerimiz var. Ölmüşlerimizin mekanlarını cennet, kabirlerini nur, cennet bahçesine çevirsin.
Amin.
Bizlere de kabir azabı göstermesin.
Amin.
Çalışan kardeşlerimiz var. Rabbim helalinden rızıklarını bereketli, bol eylesin. Helal kazanıp helal yemeği nasip eylesin.
Amin.
Bekar kardeşlerimiz var.
Amin.
Rabbim onlara helal süt emmiş, ehli imanlı, hayırlı bir eş nasip eylesin. Evi olmayanlara hayırlı ev, iş olmayanlara hayırlı iş nasip etsin Rabbil Alemin.
Amin. Amin.
Gurbetçi kardeşlerimiz var. Cenab-ı Allah onları da her türlü tehlikelerden muhafaza eylesin.
Amin.
İşlerini güçlerini kolaylaştırsın. Rızıklarını helalinden bereketli bol eylesin.
Amin.
Ümmeti Muhammed'i selamet eylesin. Cenab-ı Allah Filistin'i, Arakan'ı, Doğu Türkistan'ı, Myanmar'ı, dünyada bütün Müslüman din kardeşlerimizi her türlü tehlikelerden muhafaza eylesin. Başta Filistin olmak üzere Filistin'i özgürlüğüne kavuştursun tez zamanda.
Amin. Amin.
Rabbil Alemin Peygamber Efendimiz'i rüyamızda görmeyi nasip etsin.
Amin.
Hacca giden kardeşlerimiz var, bacılarımız var, ablalarımız var. Rabbim haclarını dergahlarında kabul eylesin, makbul eylesin.
Amin.
Cümlemize de gitmeyi, Beytullah'ta namaz kılmayı, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kabir-i şeriflerini ziyaret etmeyi cümlemize nasip eylesin.
Amin.
Biz aciziz, günahkarız, affeden Allah'tır. Rabbim günahlarımızı bağışlasın.
Amin.
Bizi doğru yoldan şaşırtmasın.
Amin.
Habibine ümmet, kendine de hayırlı bir kul eylesin cümlemizi.
Amin.
Selam ve duayla kalın. Akşamınız hayırlı, geceniz mübarek olsun. Selamun Aleyküm. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar.
Ve aleyküm selam. Hayırlı akşamlar.